Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün o eski brain rotlarımı silmiştim. Ve artık ne yaptım biliyor musunuz? Tüm brain rotlarımı sildim artık. Ve bu arada arkadaşlar, çok güzel brain rotlarım vardı. Kendi kendilerine silindi sonrası. Ben de bir video çekeyim dediğim, böyle güzel brain rot alacağız. Ve oyunda çok fazla kalacağız. Hem de çok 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 çok, o kadar çok geliştireceğiz ki kendimizi. Resmen bu oyundaki en iyisi biz olacağız. Biz olacağız. Bu Brainrot tosterini alacağım. Biraz para kazanayım. Eğer güzel bir şey gelirse çünkü onu almak isteyeceğim ve alacağım. Videoları bazen durduracağım. Nedense çünkü video çok uzayabilir. Uzun olabilir. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle böyle para kazacağız biz. Bu arada arkadaşlar, sizde böyle bir tane ne o eldiven mi ne diyordu hatırlamıyorum ama var mı sizde böyle bir eldiven? Birisine vurunca böyle yaprak oluyorsun bu arada arkadaşlar. Ve arkadaşlar, yeni bir tane emrant çıktı, yani böyle nasıl desem size. Mesela diyelim gökyüzü değişti, yerler değişti falan, öyle bir şey olacak. Meksikalı falan galiba, bilmiyorum. Bu yeni güncelleme herhalde. Evet, şimdi bir gelişelim. Ondan sonra tekrar kayda alırız videoyu. He, bu arada kanalıma like atıp abone ol ha. Abone ol sen de sözünde dur. <coughs> Arkadaşlar, videoyu kayda aldım çünkü çok sıkılıyorum. Yapacağım bir şey yok. <coughs> Hala hastayım. Gördüğünüz gibi son kaç saniye var görüyorsunuz. Evet, videoyu durduracağım, tekrar kayda alırız. Evet arkadaşlar, daha çok var. Bu dünyanın başka akrep olmasına. Ama size bir brain rot göstereceğim. Siz bence görmüşsünüzdür. Ay. Evet, şimdi kanalıma abone olursanız, yok, abone olmayacaksınız. Next seriyede gösteririm. Next seriye. Daha göstereyim. Al. Böyle bir brain rotum oldu. Arabalı bir brain rot. Diğer güzel brain rotlarımı asla göstermeyeceğim. Eğer kazanırsam. Abone olarsanız ancak gösteririm. Ama tabii siz abone olmayacaksınız. Bunu çok biliyorum. Abone olmuyorsunuz ya. Bedavaya bildiğinizi izliyorsunuz. Abone olsana kardeşim, onca yemek var.
Videoyu durduracağım şimdilik. Arkadaşlar, bir yeni brain rotum oldu. Size asla göstermeyeceğim. Eğer abone olursanız göstereceğim. Ama diğer bölümde gösteririm. Eğer tabii ki de abone olursanız yeni bir brain rotum var. Arkadaşlar, size bir şey söyleyeceğim. Ben insanların sunucuna katıldım çünkü bir yaramaz insan beni delirtiyor diğer sunucuya. Ama burada da mantıklı düşünürseniz delirtebilirler. Ama onların güzel brain rotu olduğu için mesela ne var? Ne? <gasps> Uy, onu çalacağım lan. Ben harbi çalacağım. Yakıyor onların şeyleri ya. <gasps> Oo, karkur karkur. Cennete geldim ya. Cennete ışınlandım arkadaşlar. Son kaç tane? 20'ymiş. 19. 18. Yok, ben bu traktörü illa çalacağım. İlla çalacağım. İlla çalacağım. Bana ne, benim şeylerimi, brain rotlarımı çalırsanız çalın. Çünkü ben bu traktörü kafaya taktım abi. Ben taktım bu traktörü kafaya. Yok Spider-Man'leri açsam. Spider-Man'li. Spider-Man oğlunu çaldım. Ama maalesef son an kilitledi kapıyı. Abi bak, ne olur ne olur gezdirim bir ya. Ne olur gezdirim. Çok güzel olur eğer çalarsak. Çok güzel. Yemin ederim çok güzel olur abi. Abi ne olur bana bu Spider'ı ver ya. Ben daha ezik seviyesiyim yani. O kadar söyleyeyim. Bana ver, bana ver, bana. Ama videonun sonuna bak. Gerçekten sana bir brain rotumu verebilirim ha. Sana abi. Eğer bana verirsen brain rotunu ben de sana çok güzel bir brain rot veririm. Eğer tabii ki de o seviye atlarsa yani videoda sonuna kadar kalmaya çalışacağım abi. Ben zaten YouTuber'cuyum. Sana veririm, veririm. Gerçekten veririm. Lan bana vurma. Lan ne arı sıkıyorsunuz lan bana. Arı sıkmayın ne olur ne olur. Adam bana bu brain rotu verdi. İnsan çocuk bana bu brain rotu verdiler. Hayır. Abi. Abi ben sana verecektim. En güzelinden. Samini Spiderini, Samini Spiderini, Spamini Spiderini. Vallahi çalamıyorum ya. Çalsana çalsana çalsana. Çalamıyorum. Çalamıyorum. Allah. Evet arkadaşlar, maalesef o çocuk oyundan çıktığına göre ben de buradan çalacağım. Arkadaşlar, o dediğim çocuk da çıktı. Evet, ne yapacağım?
Buradaki adamdan çalamayız. Çünkü en üst katta güzel şeyleri koymuş. Alamayız maalesef ondan. Başka hesap bak girebilirim mesela, insanların brain rotunu çalarız. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yeni sunucu katıldık. Evet, her zamanki gibi ezik şeyler var. Gördüğünüz gibi. O o a a a a vay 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 Mehmet ablam. Hoş geldin. Hayalimdeki Spider burada. Bunu çalacağım. Spider! Hayatımın Spider'ı. Başka bir üst kata koymuş ya. Bu da tüfeği nerede koyacağını bilmiyor bu adam. Abi base'ini aç. Base'ini aç da bir gireyim çalayım. A, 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 a. Onu veremem. Abi onu veremem. Bunu da veremem. Sen mi çaldın? Aa bak bak sen buna. Gitsin kendisi alsın ya. Böyle bir şey olmaz. Ben de senin Spider'ını çalarım. Ben senin Spider'ını çalarım. Ben senin Spider'ını çalarım. Ben senin Spider'ını çalarım. Spider'ını çalacağım. Habersiz. Haberlerinde ne olacağını... Sen bana mı vuruyorsun? Loki. Bak. Bak al. Al oğlun çocuğu. Git lan. Sen bana anca sopayla vuruyorsun. Bir eldivenin nasıl olduğunu tatsan. Çok güzel bak. Yaprak. Yaprak dene. Yaprak. Yaprak. Ye ye ye. Anca gidersin. Ne diyor ne diyor ne diyor ne diyor? Tem tem team. Team ne lan? Tem tem team team konuşamıyor lan bu. Team. Vurduk vurduk vurduk. Çocuğa da vurduk. Lan sen ne vuruyorsun? Lan sen ne vuruyorsun? That's my friends. Ne vuruyorsun? Aa, ekrana ne oldu lan? Aa, ayıp lan.
Tetete Sahur.
TTT Sahur hiç özel bir şey değil. <gasps> Bir saniye. Ve hayalimdeki Spider'ı çalamadım. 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 Hayalimdeki Spider ne olur çalayım be abi. Ne olur be çalayım. Ne olur be çalayım. Ne olur be çalayım. Ne olur çalayım ya. Hayalimdeki şeyi çalayım. Çalayım.
Ama bir kişi daha bir şey çalıyor galiba. Stolen, stolen, beep, beep. Çalarım, çalarım. Oo, ama bunun süresi de çok ya. Çok süresi var böyle çok. Secret mi acaba? Bilmem ki. Yerine koyamıyorum da. Abi bana vurur musun? Vuramazsın ki, sen de onu çalıyorsun. Neyse. Mekanımızda göreceğiz. Ama en azından hayalimdeki şeyi çalayım. Abi sen benim şeyimi al. Ben de senin şeyini çalayım. Böyle bir mantık var yani. Bizi bedavaya vermeyiz. Bizler bedava insan değiliz. Ay ne olur B'sini aç. B'sini açar mısın? Aç kapıyı, çıkayım artık. Aç ve kapıyı. Aç. Açmaz.
Chef Crabracadabra.
Lan yemin et o zaman. Biri bombombini guzininizi çalıyor. Ne yapayım ben? Ben... As, a, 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 abi. Sen benim şeyimi çalıyorsun ama. Sen benim şeylerimi çalıyorsun ama. Çalıyor bir de utanmaz herif.
Spiderini.
Bak şurada duruyor. Gene mi yakaladın lan? Adamı taklit et. Lan şu adama bak, kör olan kör. Harbi kördür ya.
Spiderini.
Bana o kötü dansını mı yapıyorsun? Alıştım artık abi, alıştım. Herkes yapıyor, herkes. Bana ne, ben gene de çalacağım. Aa, oyundan çıktı. Bir de bonbon benim kuzini çaldılar. Her kimse onu bulacağım var ya.
Trulimero Trulicina.
Trulimero Trulicina. <gasps> Bir tane. Abi adamda spider var. Gene oyuna mı katıldı? Ne oldu? Süre bak süre. Mua, mua, can atıyorum girmek için. Can atıyorum. Blueberry'ni Octopu. Normalde vurmak istedim adamı ama üst kata kaçtı. Allah.
Sammini Spiderini.
<gasps> What the heck? Ne oldu lan? Ta dışarıya kadar fırladım. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Abi merak etme, ben senden bir brain rot çalacağım. Ay bana brain rot ver. Abi bana brain rot ver. Abi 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 bana brain rot ver. Vermezsen bak seni vururum. Bu Spider-Man'i çalana kadar bu video bitmez. Bu video bitmez. Benim taktik işe yaradı. He. Hep vuruyorum ya, o taktik işe yaradı. Bir anda adamı vurduk.
Bana yaklaşmayın. Sen vurmadın lan. OPC. Hayır. Kukufanto'yu ben almalıyım. O lazım, o lazım. Çok lazım. Çok lazım, çok lazım, çok lazım, çok lazım. Hayır abi bak yapma. Tamam, ben de her şeyimi hazırlarım şimdi. Tüm silahımı hazırlıyorum. Onda ne varsa her şeyi alacağım. Arı mı var sende? Sonra görünmezlik mi var? Sonra disco mu var? Sonra bundan mı var? Bende her şey var. Silah mı var? Bundan mı var? Bende de var o zaman.
Frigo Camelo.
Abi ben taktım kafaya. Bunu alacağım yani o kadar. Yaklaşırsa şöyle sıkarım onu. Hayırdır lan, bu silahını boşuna koydun aslında. Ben onu yok etme taktiğini biliyorum. Bu mu? Vallahi bu o. Al lan. Al lan. Hep sen mi çalıyordun benden? Bir kez de ben yapayım ya. Bir kez de ben yapayım aynı dans. Bana vurmayacaksın kardeş. Evet. Kimse gelmesin. Adamı da taşladık. Ne güzel.
Orangutini ananassini.
Bende de var. Bende de bak disko topu var. Sana ben bence arı sokmalıyım ha. Arı sokarsam hiçbir şey göremezsin ekran falan. <gasps> Son kaç saniyeymiş bakın. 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 Bu benim silahım, tamam. Mete'nin silahı güzel. Ya. Ya sabır. Mekanını kapatmış gene bu. Neyse ben Frigo Camelo'nun içinde saklanayım. <gasps> Bana öyle yapma. Bana öyle yapma. Ben de sana disco yaparım. Hatta arı sokayım sana. Arı soktum. Daha ne istiyorsun arı sokmaktan? Sanki ben vuramam ya. Ezik ya bu. Yazık yazık. Frigo Camelo, bufu fardelo. Oh, benim silahım ne işe yarıyormuş. Yeşil ekran lan. Ne oluyor? Vallahi yeter demiştim mi ben sana? Vallahi yeter demiştim. Yeter yeter.
Abi benden suçunuz ne? Hayır Spider'ı ben çalacağım. Her kimseniz ben siz var ya. Leru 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 valla la la. Valla alakşi lahli la dilim düştü. Kaka bok nedir pinesini? Kaka bok, kaka bok arası. Benden ne istiyorsunuz? Allah delireceğim. Adam nasıl çılgındı? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Ha ne yapacaksın? Disco arı. A, a. Abi yeter ben. Bak sana bir spider çalayım. Spider'ı çaldılar. Spider benim olmalıydı. Maalesef benim olmalıydı. Neyse sağdaki soldaki yollara tıklamayı unutmayın ve like atıp abone olmayı bildirim açın. Bye bye.